Otur sen, ben ayarlayacağım sana, otur. Hı. Evet, yayındasın şu anda. Merhaba arkadaşlar diyebilirsin.
Merhaba arkadaşlar.
Aha, bir kişi izliyor bak.
Bugün Fortnite oynayacağım.
Ama çok sessiz konuşuyorsun. Hiçbir şey duymuyorum ben.
Ya.
Aha.
Oh, ne?
Eymen merhaba Eymen. Evet, Eymen izliyormuş. Aa, Eymen aboneymiş bir de. Teşekkür ediyoruz Eymen'e.
Giriyorum.
Sen de merhaba de Eymen'e.
Merhaba. Arkadaşlar şu anda şu evlerin yanına gidip oradan silah alacağım birazcık. Oradan silah aldıktan sonra şey yapacağım. İnsanları öldüreceğim. Aha, burada bir silah gördüm. Yes. Al. Hop. Yes. Pompalı oldu? Pompalı var. Birisi var mı? Yok. Güzel. Güzel. O çok güzel silahlar buldum arkadaşlar. Şunları da alayım. Şu silahı da alayım, tek mi? Tamam, güzel. Şurayı açayım. Can var, canı alacağım. Bunu aldım arkadaşlar. Ok varmış, mermisini aldım ama ok almayacağım arkadaşlar. Ok çünkü gerek.
Ama babacığım çok sessiz konuşuyorsun. Kimse duymaz ki seni öyle.
Duyar. Üst katta bir yerde galiba sandık var. Üst kata bakayım. Üst katta sandık falan yok abi. Ay! Neymiş? Bu neymiş? Lıkı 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 lıkı. Lıkı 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 lıkı. Okey. Tamam. Burayı kim kırdı? Aşağıda da biri yok. Ne? Hep benim mekanıma geliyorsunuz. Aa, bu bizden arkadaşlar, bu bizden.
Onu öldürmeyeceğiz. Gidelim. Bakın. Zaten ateş de işlemiyor ona. Bize canı gitmiş oluyor ama gitmiyor canı arkadaşlar. Hemen onun yanına gidiyorum arkadaşlar. Hemen onun yanında şey yapacağım. Silahlarım da çok güzel bu arada. Ben bir ateş etmeye çalışırsam. Dur bekleyin, onun yanına gideyim. Onun biraz canı yüksek değil, o yüzden ona bunu atacağım. Bunu vereceğim yani ona. Onu buna verdikten sonra kupa. Hadi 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 bakayım. Kupa aldık. Hala yaşadığımıza göre kupa aldık arkadaşlar. Durun arkadaşımın yanına gideyim hemen. Hah. Bir şey güzel. Bakayım. Şurada bir kulübe var. Bakayım kulübenin içinde. O var, bunun için. Kullanayım. Lıkı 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 lık. Tamamdır. Kullandım. Şimdi onun yanına gideyim. Gitmeye gideyim tekrar. Hemen gideyim yanına. Oley. Hop hop, kayanın üstüne atlayamadım. <laughs> Kayanın üstüne atlayamadım arkadaşlar. Bir tane kayanın üstüne atlayamadım. Gidelim. Onun yanına gidiyorum şu anda. Of of of. Aa, ne? Burası tutuyor. Bastım. Oha. Bu ne? Ben şunu bir kullanayım. Şimdi o ne? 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 Oha. Ağacı yakıyor. Kaç. Kaçın. Ağacı yakıyormuş. Ağacı yakıyormuş arkadaşlar. Çok değişik bir şey buldum. Ağacı yaktı. Bak. Bam, patladı ağaç. Ağaç patladı. <laughs>
Babacım bak diyor ki biraz daha sesli konuşabilir mi diyor. Duymuyoruz demiş bir tane arkadaşım, öyle yazmış.
İyi tamam. Arkadaşlar baba kapımı kapat, ses gelmesin.
Hayır gelsin, bir şey olmaz.
Ya kapat diyor. Arkadaşlar bu karakter ne ya? Karakter ne karakter? Bunlar nasıl karakter? Merhaba. <laughs> Merhaba, I see you. <laughs> Oha. <laughs> Koşuyorum direkt. <laughs> Gelmeyin yanıma. Yoksa virüs silahıyla hepinizi öldürürüm ha. Çok az kaldı.
Yanıma birisi gelirse arkadaşlar arkadaşımın yanına gidiyorum. Ona bunu vereceğim bakalım, böyle atacağım. Gel gel gel. Bu tarafa doğru gidiyor. Dur bekle, ben de geliyorum. Ya gel, ben sendenim, gel. Gel sana bunu vereyim, gel. Al. Alabilirsin o canı. Alabilirsin. Tamam. Ver bakalım. Kullanamıyorum. Bunu atayım. Attım. İşte bu. Şu eti yiyeyim ben. Şu etimi yiyeyim. Neden yiyemiyorum?
Hadi bakalım.
Attım.
Evet arkadaşlar, Aras'ın yanına geldim. Aras'cığıma yardımcı olmaya. Bu sırada Aras da yemeklerini yesin bir taraftan. İstersen ben devam edeyim senin için.
Hayır.
Ama sen yemeklerini ye.
Ben devam ederim. Oyunum bitsin, yemeklerimi yiyeceğim.
Evet, Aras bitirince ben devam edeceğim. Hoş bulduk arkadaşlar. Aras devam edince, bitirince bir de ben oynayacağım. Bir de babayı görün bakalım.
Dur bekle, şunun yanına gideyim. Aa, bu bizden, buna bir şey yapmayacağım.
Ya bu senden. Evet bu senden.
Evet, bu bizden.
Ha, onun peşinden git, evet. Git git git, beraber gidin.
Benim 3 tane silahım var. Babam bile ona hastanelik şey attım. Hastanelik şeyini yedi.
Aa. Orada biri var. Biri mi?
Allah.
Ha yok, biri yokmuş.
Tavuk.
Hadi bakalım.
Tavuğu öldüreceğim. Ben avlayacağım o tavuğu, avlayacağım. Ben
Tavuk avlamaya niye gidiyorsunuz ya? Yürüyün gidin. Yanlış yere gidiyorsunuz siz. Bu herif nereye gidiyor? Ne yapıyor bu ya?
tavuğu aldım.
Neden?
<laughs> Bilmiyorum. Tavuğu eline aldım. <laughs>
Ha, uçuyor tavukla herif.
Hayır.
Ya yürü yürü sen git git.
Ben
Ne yapacaksın tavuğu mavuğu, yürü.
silah
Alan daralıyor bak.
mermisini aldım. Gel şuraya, gel şuraya.
Sen onun yanına gitme ya. Sen alana gitsene.
Hangi alana?
Babacım bak dön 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 dön. Evet. Evet yürü yürü. Bak şurada haritada alan var, oraya gideceksin. Değil mi? Aha. Abi ateş ediyor. Arkada arkada. Bu tarafta bu tarafta. Evet. Oradan bir yerden. O çok uzaktan ateş ediyor size. Yürü yürü yürü.
Buna.
Yürü evet evet, köprünün orada yürü. Yürüyün, indirin şunu.
Çabuk koş.
Yürü yürü, indirirsin şunu. Yürü, zıplaya zıplaya git. Zıplaya zıplaya git, vurmasın seni.
Merhaba, ben geliyorum.
Evet yürü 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 yürü.
Hello.
Evet geliyor. Şimdi hadi koçum yaparsın.
Bam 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 Baba baba baba.
Ulan helal olsun, bravo.
İndirdim.
Bravo.
Al sana.
Evet. Aha biri daha ateş ediyor.
Bu bir yerde.
Nereden? Git şu şey. Aha şurada.
Gel gel. Al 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 al.
Koş koş koş. Hareketli hareketli, hareket et, hareket et.
Hemen hemen. Al.
Ulan bravo be. Helal be babacığım.
Benden hiç kimse kaçamaz.
Vallahi bravo. O zaman bir tane şundan ısır.
Allah! Al.
Hop. Evet. Ay helal be. Atmasaydın onu.
Neden?
O önemli. Gidip alsaydın onu.
Ey, şey yapamıyorum.
İçecektin onu. Git hemen al onu iç. Ha bir dakika, senin hepsi fullmüş ya zaten.
Hani hepsi full benim.
Roblox oynamıyoruz arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar senin fullmüş zaten Aras, gerek yok. Koşun koşun şeye gidin Aras.
Hı.
Alan daralıyor, koşun. Evet oraya doğru yürü babacığım.
Ne?
Hayır babacığım, öbür tarafa yukarı yürü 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 yürü. Yürü evet evet oraya yürü Aras. Koş koş koş. O peşinden gelmesi lazım. Bu tarafa doğru. Bu tarafa. Evet yürü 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 yürü. Bak şurada ok var ya haritada.
Okumu takip edeceğim.
Devam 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 devam. Evet.
Gözüküyor musun?
Devam.
Şöyle biraz.
Devam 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 devam. Yürü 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 yürü. Yürü.
Eyvah, arkamdan geliyor.
Yürü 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 yürü. Evet. Devam. Evet alana girdin. Güzel.
Ev içine girmem gerekiyor.
Ha yok, evin içine girmeyeceksin. Hayır hayır hayır. Devam et. Şu taraf.
Takip etmem alayım.
Ha, sargı bezini mi? Al. Yürü.
Ya ev sıfır olduğu için.
Aa bir daha devam ediyor. Bir daha daralacak. Yürü yürü, bırak şimdi onu. Yürü yürü. Evet oraya doğru. Oraya doğru. Evet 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 evet. O tepeye çıkman gerekiyor. Devam.
Koşuyorum. Allah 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 Allah.
Devam. Koş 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 koş.
Allah.
Keşke araban olsaydı. Çabuk. Bir dakika içerisinde o dairenin içine girmen gerekiyor. Eline silah al git. Bırak eline ha. Eline bir silah al ha. Devam et.
Şunu alayım.
Koş koş koş. Aynı o yana doğru koş.
Buraya.
Evet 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 evet. Koş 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 koş.
Savaş meydanı var ama.
Evet koş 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 koş.
Hızlıca savaş meydanına gitmem gerekiyor benim.
Hiç takip edemiyor ki.
Devam. Devam, bırak takip etmesin. Geliyor peşinden, geliyor o da. Yürü.
Aha.
Yürü.
Hadi bakayım, gelsin bakayım.
Ama burada dikkat et, birileri olabilir. Yürü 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 yürü. Daha içeri gir, ondan sonra bakarsın.
Şuradan.
Hı.
Öyle.
Bak biri ateş etti sana.
Ben.
Bilmiyorum, arkandan olabilir.
Ha.
Aha, senin arkadaşına bakayım. Yo yo tamam. Aa, arkadaşın biriyle savaşıyor. Koş. İki kişi var orada. Yardım et ona. Yardım et, evet. İşte bak duvarın arkasındalar, duvarın.
Kardeşim ben geldim.
Duvarın arkasındalar. O birini öldürmüş. Biri daha var herhalde orada. Oo, ikisini beraber öldürmüş o.
Oley.
Bu ne almış lan?
Hayır.
Füze almış bu.
Sergi bezini atıp şu alayım. Dur. Şu alayım.
Ama sıfır mermisi yok. At onu.
Vallahi.
Aa, çevresel unsurları vakumlayıp diyor. Silahını doldur.
Hı?
Ver bak, ver ver ver. Şöyle doluyormuş o silah.
Hı.
Bir dakika.
Hı.
Ya boş ver o silahı ya.
Silah mermisi dolmaz ki. Nasıl dolsun kendi kendine?
Şunu alalım biz yine. Artık finali baba oynasın mı?
Hayır.
Al o zaman. Yürü yürü yürü.
Lan! Lan!
Hadi hadi, 10 kişi kaldı.
O!
Oraya gir, oraya oraya.
Ona gideceğim bunu.
Hayır oraya değil. Ha. Geliyor geliyor, alan daralıyor. Yürü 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 yürü. Yine şu evlerin içine gir çabuk. Koş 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 koş.
Ya bu niye koşmuyor? Ha? Koş koş. Karakter koş.
Zıpla. Ha.
Alan daralacak.
Evet evet tamam. Tamam. Aha yine daralacak. Çık çık evden çık. Çık gene git. Biraz daha içeri girmen lazım. Bekle bekle. Bir şey diyor sana herhalde. Onu takip et. Onu takip et. Yürü. Evet evet, onun peşine git. Onun peşine git. Git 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 git. Evet. İçeride birisi mi var? Yok. Tamam. Dur, onu takip et. Onunla beraber git.
Ben geliyorum. Ben de.
Aferin. Aferin.
Girdik içine girdik. Oo! Bayağı güçlü silahlar var.
Aa, birileri geliyor olabilir. Aha biri geldi. Sağa sola bak Aras. Bırak şimdi. Arabayla birileri geldi. Adamın peşine git. Adam nereye gitti?
Ne olacak orada bir yerde?
Hayır arkanda arkanda. Nerede? Birileri savaşıyor ha. Bekleyin bekleyin.
Hey!
Ateş etme şimdi. Dur, kendini belli etme.
Yanımda ya.
Yürü.
Ha, birinci olacaksınız galiba ha.
Benim canım full benim.
Çok iyi. 4. Aa, şu iki kişiyi öldürürseniz birinci oluyorsunuz ha. Yürü. Yürü yürü yürü.
İki kişi mi kaldı?
Evet.
Gelin buraya.
Yürü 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 yürü.
Gelin buraya.
Sanırım birinci olacaksınız ha.
Evet.
Oha. Aa, şuna şuna koş koş koş. Ateş et. Ah be Aras. İkinizi de öldürdü mü bu?
Bilmem.
Öldürdü ya. Bu kazandı. Şunu öldürseydiniz var ya. Neyse artık ver bakalım. Şimdi sen yemeğini yiyorsun. Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Ya baba ben oynayacağım.
Sen yemeğini yiyeceksin, sonra oynayacaksın.
İlk ben açmıştım Fortnite'ı.
Ama babacığım, bunlar soğuyor çabuk. Hadi bakalım. Merhaba.
İlk ben açmıştım Fortnite'ı.
Şunlar yensin babacığım. Evet arkadaşlar, birazdan yeni bir canlı yayınla birlikteyiz. Hoşçakalın. Bay bay.
Fortnite'ı ilk ben açmıştım.
Fortnite oynamayacağız şimdi, tamam. Sen yemeğini yiyeceksin babacığım.